Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber film tanıtım videosu çekiyoruz. Evet, film tanıtım videosu. Şimdilik arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şimdi ben bunu Nisan'da mı Mayıs'ta mı açmıştım? İşte hiç like gelmedi bana. Abone de gelmedi. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar, Luca şimdi bir tane çocuk. Evet, çocuk. Ama aslında denize girdiğinde balık oluyor. Evet, balık oluyor. Duydunuz değil mi? Balık oluyor. Şimdi her şeyden birer birer anlatacağım. Birer şeyler. Coco'da şimdi Coco'ya bir tane telefon alıyorlar. Evet, telefon alıyorlar. Sonra da telefon aldıklarında bakın, <laughs> burası çok komik. <laughs> Bakın, telefon alıyorlar, basamıyor. Çünkü iskelet gibi bir şey ya şimdi. İskelet gibi bir şey ya arkadaşlar. O yüzden basamıyor. Bakın, böyle ses geliyor. Böyle ses geliyor arkadaşlar. İşte öyle ses geliyor. Kat kat kut kut diye ses geliyor. Basamıyor, mesaj gönderemiyor. Ben bunu öyle hatırladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Wonka'ya geçelim. Wonka. Wonka bir tane şimdi otele gidiyor. Evet, otele gidiyor. Sonra da bütün parasını aslında bitiriyor. Bir yerlerde bitiriyor. Otele verecek parası kalmıyor. Evet. Sonra da bir yerden para buluyor. Zam geliyor. Yani zam geliyor derken öyle dünyaya zam gelmiyor. Sadece fazla kaldığı için zam geliyor ona. Sonra da çamaşırhaneye atıyorlar.
Sonra da orada yıkamak zorunda kalıyor. Bir odada kalıyor. Yani orada hapis kalıyor. Çıkmak istese de orada bir köpek var. O köpek engelliyor. Yani oradan çıkamıyorsun. Ama Wonka'nın aklına fikir geliyor ve çıkabiliyor. Evet, çıkabiliyor. İşte ben de bu Wonka'nın bu kadarını anlattım. Küçük Alan. Evet. Bunu büyük ihtimal çok güzel olacağını düşünmemiştim ben ilk izlerken. Ama arkadaşlar bir güzel. Çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimdi bir de şey var. Ne var biliyor musunuz? Şimdi bir de Willy Wonka var. Evet arkadaşlar, Charlie'nin çikolata fabrikası normalde ismi ama içinde Wonka var. Yani şu Charlie'nin çikolata fabrikası 1, Wonka da ikinci. Şimdi Wonka ayrı ayrı odalara tuzak hazırlıyor. Sonra da ne oluyor biliyor musunuz? Sonra da tuzak hazırlayınca çoğu çocuk tuzağa düşüyor. Yani mesela çikolatayı yiyen çocuk, resme bakın. Çikolatayı yiyen çocuk. Onun en köşede yanındaki çocuk. Sonra şu ortadakinin yanındaki çocuk, sakız çiğneyen, sakız çiğneyenin yanındaki çocuk en köşede. Onlar gidiyor. Sonra bir tek Charlie kalıyor. Ve fabrikayı verecek ama ailesini istemiyor Charlie'nin. Sonra da ben gitmem diyor. Arkadaşlar, siz de öyle yaparım derseniz yoruma yazın. Yaparım deyin veya yapmam deyin. Ben yapardım. Şimdi sonra da aklına süper bir plan geliyor. Evi fabrikanın içine taşıyorlar.
Fabrikanın içine taşıyorlar. Düşünebildiniz mi? Mesela taşıyın. Mesela taşıyın. O da bak şimdi arkadaşlar, burayı iyi dinle. Evin içinde, odanın içinde, odanın bak şimdi. Bu şey resmen şey. İşte onun şeyini unuttum söylemesini de. Bakın şöyle. Evin içinde de oda. Odanın içinde ev. Evin içinde oda. <laughs> Arkadaşlar ha şimdi hatırladım. O örüntüydü. Örüntü gibi değil mi? Örüntü gibi. Evet. Bayan Pegra'nın tuhaf çocukları. Arkadaşlar hepsinin farklı bir özelliği var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hani şu uçan kızı bir tane çocuk tutuyor yani. İşte o kim biliyor musunuz? O işte o çocuk şey. O çocuk. O canavarları görebiliyor. O uçan kız da uçabiliyor. Şu en öndeki şey de karga olabiliyor. Şu arkadaki şu alev yakan kızın arkasındaki de görünmezlik özelliği var. Zaten çok belli. Ve onun önündeki de ateş yakabiliyor. Hepsinin farklı farklı özellikleri var. İzlerseniz izleyebilirsiniz yani. Onda bir durum yok. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sonrakine geçelim. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Pıtı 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 pıtı. Dan dan dan. Pıtı pıtı pıtı. Dan dan dan. Pıtı pıtı pıtı. Dan dan dan. Tak tak tak. Tak tak dan dan tak tak dan dan. Bakın şimdi. Arkadaşlar beni iyi dinleyin. Hazine Avcısının maceraları. Yani arkadaşlar Hazine Avcısının maceraları çok güzel. Yani çok güzel. Arkadaşlar bakın en üstteki birinci. Sonra şu denizli olan ikinci, çöllü olan da üçüncü. Arkadaşlar.
Şimdi ilk baştakinde bir tane taşı almak istiyorlar. Onu bir yere koyacaklar. Herhalde. Onu bir yere koyacaklar. Aha, bir yere koyacaklar. Onu bir yere koyacaklar ama kötüler var. Kötüler onu ele geçiriyor. O taşı ele geçiriyor, bakın. Şu taşı. Ele geçiriyor. Sonra kavga çıkıyor. Trenin üstünde kavga çıkıyor. Ben bu kadarını anlattım. Siz de izleyecekseniz izleyebilirsiniz. Ben bu kadarını anlattım. Şimdi Hazine Avcısı'nın ikincisi. Onda ne oluyor biliyor musunuz? Bir tane zümrüt tablet var. O şu mumya var ya hani adama sarılıyor. İşte o. O işte. İşte o timsaha dönüşüyor. Sonra da bir yere varıyorlar. Orada tamamen timsaha dönüşüyor. İşte orada adam, şu adam, şu turuncu saçlı kız, bir de şu arkadaki mumya. Onları atmaya çalışıyor. Şu kıvırcık saçlı kız da onu kontrol ediyor. Ben bu kadarını anlattım bunda da. Hazine Avcısı'nın maceraları gene. Üçüncü. Evet arkadaşlar. Bunda şimdi bir tane şey var. Defter var. Yapılması çok önemli şeyler var. Sonra da kötüler onu almak istiyor. Almak istiyor. Ama alıyorlar. Ama yanlış sayfayı alıyorlar. Sonra da Türkiye'ye geliyorlar. Aslında onlar Mısır'da. Ama sonra Türkiye'ye geliyorlar. Trabzon'a mı gelmişlerdi? Evet, Trabzon'a gelmişlerdi.
Trabzon'da bir tane parça varmış. Parçaları arıyorlar. Ama kötüler de bulmuş. Yanlış şey olduğunu anlamışlar. Sonra da onları bulmak istemişler ve hepsini bulmuşlar. Şu kızıl saçlı kız da onların takımına geçmiş. Sonra da ne olmuş biliyor musunuz? Sonra da yani şu turuncu saçlı kız var ya, işte o altına dönüşmüş. O altına dönüşmüş. Sonra da altına dönüştüğünde de şey olmuş. Şey olmuş arkadaşlar. Bakın, kötü adam onu altına çevirmiş. Sonra da kötü adamın üstüne kaya düşmüş. Arkadaşlar hani şöyle bir atasözü var ya, gülme boşuna gelir başına var ya. O da gülmüş işte, onun aynısını tekrarladılar resmen. Gülmüş, kafasına taş düşmüş. Bence komik. Yani size komik gelmediyse ben bir şey demiyorum. Yani herkes kendi hayatı var herkesin. Şimdi arkadaşlar. Şimdi. Sonra da şey oldu. Sonra da o şey iyice tutundu, bir şey var altına dönüştüren. İşte o kolye var altına dönüştüren. İşte o zor dayandı kayanın altında, sonra kırıldı. Sonra da kız altın olmaktan kurtuldu. Ben bu kadarını anlattım. Bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar size önerdiklerimi söyleyeceğim. Luca. Bunu öneriyorum. Coco. Bunu öneriyorum. Wonka. Bunu öneriyorum. Küçük Elin. Bunu öneriyorum. Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Bunu öneriyorum. Bak, Bayan Perry'nin Tuhaf Çocuklarında işte sayı sınırı var.
6 yaş üstü izlemesi lazım yani. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bakın gözleri siyah onların. Onların gözleri siyah. Yani canavarların gözleri siyah. O yüzden yani çocuklar korkabilir. Ama korkmaz diyorsanız izletebilirsiniz. Şimdi geçelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar. Bakın. 3D'yi öneriyorum. Sonra da bakın şu ikincisinde de korkabilirler de. O da korkabilirler. Yani. Öyle. Üçüncüsü. Yani iki tane ne 6 yaş üstü falan olabilir yani. Ama korkmaz diyorsanız izletebilirsiniz. Bir şey yok onda. Şimdi evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. En çok hangi kısmını sevdiğiniz yorumlara yazın. Görüşürüz.